Hoş geldin be aa. Bugün nasıl ses bozma yapılır onu öğreteceğim. İlk önce yeni proje oluştura bas. Ben resim seçip geliyorum. Evet, resmi seçip geldim. Arka plan müziği seçin. Evet, ses düzeyini yapın. Bunu dilek görünmeyecek yere koyun. Sesi çıkara basıp zaman harcamanın kolay yolunu göstermiş oldum. Nurdan gereksiz yerleri bölüp silin. Fotoğrafı uzun yapın. Evet, müziği bir yerde bölün. Sonra bir bölün şuradan. Devamını silin. Şimdi bu bölünmüş yeri çoğaltın. Bunu birden fazla yapın. Ve bakın. Böyle oldu. Ama çok yaparsanız çökme ihtimali var. O yüzden biraz fazla yapın. Ve sonuç. Hoşça kalın agalar.